İnovasyonu en güçlü biçimde destekliyoruz. Böylece ülkemizin gelişimini sürekli kılmayı, toplumsal bilgi ve bilinci yükseltmeyi, etkin ve verimli bir kamu yönetimini milletimize sunmayı da amaçlıyoruz. Biz iletişim altyapısının ve hizmetlerimizin geliştirilmesini hiçbir zaman tek başına yeterli görmedik. Önemli olan bu hizmetlerin geliştiği hızda coğrafyamıza yayılması ve tüm vatandaşlarımızın yararlanabilmesiydi. Bu anlayışla güvenli, kaliteli, kesintisiz hizmetlerin uygun maliyetlerle milletimize sunulması için bakanlık olarak çalışmaya devam edeceğiz. Ancak bilgi ve iletişim teknolojisinin kullanımının olumlu yanları olduğu gibi çeşitli siber tehditleri de beraberinde getirdiği aşikar. Siber güvenlik konusu sadece bireylerin değil, şirketlerin ve uluslararası kuruluşların da en önemli gündem maddelerinden. Sigorta şirketleri dahi siber güvenliğe yönelik ürünler çıkarmaya başladı. Siber güvenlik artık bir milli güvenlik meselesidir. Uluslararası araştırmalara göre siber saldırılardan kaynaklanan kayıpların maliyetinin 2021 yılında dünya genelinde 6 trilyon doları bulacağı öngörülmektedir. Ulusal siber güvenliğimizin sağlanması hepimizin öncelikli gündemidir. Siber saldırılarla bir bilgisayar kullanıcısının banka hesap bilgileri elde edebileceği gibi bir ülkenin askeri ve politik sırlarının ulaşılması, havalimanları, finans merkezleri, elektrik santralleri, ulaştırma ve iletişim sistemleriyle hastanelerin çalışamaz hale gelmesi de mümkündür. Bu nedenle siber güvenlik hususunda çok ciddi önlemler alıyor ve uyguluyoruz. Değerli arkadaşlar, bakanlık olarak proaktif çözümler geliştirmek, vatandaşlarımızın maruz kalabileceği siber saldırıların yaşanmaması için tedbirler almak önceliğimizdir. Bu alanda güvenliğin tesisi için çalışmalarımızı her geçen gün artan bir ivmeyle sürdürüyoruz. Bakanlığımız tarafından Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve eylem planlarını hayata geçirdik. Siber risklerin etkilerinin azaltılması ve ülkemizin öncü konumunu koruyabilmesi için 2020-2023 dönemini kapsayan strateji belgesinde şu önemli ana hedefler yer alıyor. Kritik altyapıların korunması, ulusal kapasitenin geliştirilmesi, siber suçlarla mücadele edilmesi, yeni nesil teknolojilerin güvenle kullanılması, siber güvenliğin milli güvenliğe entegrasyonu sağlanması ve uluslararası alanda işbirliğinin geliştirilmesi.
Siber saldırıların engellenmesi ve caydırıcılığının sağlanmasına yönelik operasyon çalışmalar ise Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu BTK bünyesinde faaliyet gösteren Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi USOM tarafından yürütülüyor. USOM, ülke genelinde siber güvenlik anlayışını geliştirmek ve siber tehditleri önlemek için alarm üretme, uyarı ve duyuru yayınlama, kritik durumlarda yerinde müdahale ekipleriyle olayın kontrolünü ele alma, siber olaylara müdahalede ulusal koordinasyonu sağlamak amacıyla faaliyetlerini sürdürüyor. Siber güvenlik ekosistemimizde yer alan USOM koordinasyonunda 1916 kurum ve kuruluşta sektörel ve kurumsal SOME'ler ülkemizin siber sahasının korunmasına yönelik çalışmaları yapıyorlar. Değerli katılımcılar, siber uzayda bildiğiniz gibi ülkeler arasında keskin sınırları çizilmiş bir alan yok. Bu nedenle uluslararası paydaşlarla bilgi paylaşımını ve etkin işbirliklerini önemsiyor ve geliştiriyoruz. <clears throat> Birleşmiş Milletler, NATO, AGİT, G20, OECD, Türk Keneşi ve D8 gibi uluslararası organizasyonların politika ve strateji belirleyici faaliyetlerine katılım ve katkı sağlıyoruz. Ayrıca bakanlığımız ve BTK tarafından birçok ülke ile siber güvenlik konusunda mutabakat muhtıraları ile ikili işbirliklerini hayata geçiriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.